Yes. Kayıtta mıyız? Evet. <laughs> Düzeltelim mikrofonumuzu da. Perfect.
Videoyu beğenirseniz beğen tuşuna basmayı ve şuradan da abone olmayı unutmayın.
Hatırlatmalarımı yaptığıma göre hepinize kocaman merhabalar diyorum. Kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Spontane bir şekilde açtım kamerayı. Sizinle oturup sohbet muhabbet etmek istedim. Bir merhaba demek istedim. Uzun zamandır biliyorsunuz ki görüşemedik. Bu süre zarfında neler oldu, neler bitti. Teşekkür ederim korna çalan amca. Siz ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? Şu anda durdurup yorumlara yazın. Nasılsınız? Görüşmeyeli neler yapıyorsunuz? Her şey yolundadır umarım. Çok şükür biz oldukça iyiyiz. Her şey de yolunda. Hoppa. Merhaba de. Merhabalar. <laughs> Bir de böyle bir patili dost edindik. Sahiplendik kendisini. Sokakta cinsi yok. Gördüğünüz gibi. Sokak kedisi. Değil mi anneciğim? Adı da Keşkül. Keşkül Hanım olmakta kendisi. Biz sahiplendiğimizde 3 aylık falandı. 3-3,5 aylıktı. Şu anda 6,5-7 ay oldu neredeyse. Çok tatlıyım ben abilay ablalay. Çok tatlıyım ben. Adım da Keşkül zaten. Evet, görmüş olduğunuz gibi bir tane artık kedimiz var. Keşkül Hanım'ı sahiplendik Haziran'da. Sahiplendik, şu anda Eylül'deyiz. İşte 3 aydır beraberiz. Birbirimize alıştık. Çünkü ben daha önce evde balık dahi bakmadım. Balık bile beslemedim. Evcil hayvanım hiç olmadı. Birbirimizi çok seviyoruz. Çok güzel uyum sağladık. Onun dilinden anlamaya başladım. Ne zaman ne istiyor, ne yapmak istiyor, sıkıntısı nedir? Yavaş yavaş anlamaya başladım açıkçası. Ve zaman süreç geçtikçe birbirimizi daha iyi anlayacağız. Daha çok uyum sağlayacağız diyeyim. Biliyorsunuz ben bir sınav sürecine girmiştim. Bir soruyu daha doğru cevaplamış olsaydım tamamen kazanıyordum. Sağlık olsun, yapacak bir şey yok. Ama şu anda ve yine ben çalışmaya devam ediyorum ve Aralık'ta yine gireceğim sınava. Pes etmek yok kesinlikle. Motivasyonumuz tam. Bir sonraki konumuz tabii ki de madeleb olacak. Lekelerle ilgili yeni bir video içerik hazırlayacağım sizlere. Çünkü bu konuda özellikle de yaz aylarında sizden çok fazla sorular aldım ve bu soruları elimden geldiğince açık ve net bir şekilde size de anlatıp nasıl uygulayabileceğinizi, neler kullanabileceğinizi, nelere dikkat edebileceğinizi bütün bunları size anlattım.
Fakat yeterli olmadığını düşünüyorum. Neden bunu düşünüyorum? Birkaç arkadaş Madeleb'le ilgili birkaç sorun yaşamışlar. Bunlarla ilgili bana yazdılar, benimle iletişime geçtiler ve bununla ilgili daha detaylı bir video hazırlayacağım sizlere. Tabii bunun içerisinde sadece madeleb olmayacak. Lekelere dair ürün tavsiyesinden ziyade sizin hangi ürünü kullanırsanız kullanın, nelere dikkat etmeniz gerektiğini, neleri uygulamanız gerektiğini anlattığım bir video içerik olacak. Tabii bunun içerisinde mutlaka kendi kullandıklarımı size göstereceğim. İlgilenenler varsa leke ve lekelerle ilgili, özellikle de madeleb ile ilgili şuradaki videoda izleyebilirsiniz. Bunu da izleyin ve daha sonra eğer aklınıza sorular takılırsa videoların altına yorum olarak bırakabilirsiniz. Dilerseniz Instagram'dan benimle iletişime geçebilirsiniz. Sizden gelecek olan sorulara göre ben de bu soruları birleştireceğim ve ona göre de belki bir, belki iki tane içerikler gelecek.
Saçlarımın yandığını Instagram'dan takip edenler biliyor diyeceğim yine.
Saçlarım yandı arkadaşlar. Hem de benim yüzümden yandı. Arkadaşlar en eski, hatta ilk videolarımda göreceksiniz ki saçlarımda ombre var. Ombreden sonra ben kuaföre gittim ve bakır rengine döndüm. Bu hızlı bir geçişti. Saçımın yapısı ise ince telli, cansız ve kuru bir saça sahibim. Dolayısıyla herhangi bir boya işlemi vesaire olmasa dahi benim bakım yapmam, nemlendirmem ve onları olabildiğince toparlamam gerekiyor. Ben çok güzel bakıra boyattım. Bir seneye yakın ben bakır kullandım. Bu bir sene boyunca kendi saçlarınız geliyor ve o saçları da boyamak gerekiyor. Açılmış olan kısımlar ise iyice böyle keçeleşti ve birbirlerine dolaşmaya başladılar ve saçlarımın uçlarını açmak çok zorluyordu beni. Ama bir şekilde bakımlarla, yağlarla işi çözüyordum. Ve böyle bir süreç içerisindeyken ben de dedim ki bir süre en azından ben sadece bakım yapayım. Dipten bu saçım devam etsin. Yaklaşık olarak herhalde 4 ay boyunca saçımı neredeyse hiç boyamadım ve dipten gelen kendi saçım devam etti. Böyle iki renkli geziyordu. Nisan ayında ise yakın bir arkadaşımızın nikahı vardı ve nikaha gidecektik. Dolayısıyla fotoğraftı, videoydu vesaire bir şeyler olacağı düşüncesiyle dedim ki yani ben artık bunu bu şekilde görmek istemiyorum. Saçımı iki renk görmek istemiyorum. Güzel bakımını da yaptım. Bence saçım kaldırır yeniden bir boyamayı. Saçımın böyle dibinden gelen boya ile tamamen uçlarına kadar boyayıp tek renk haline getirip daha sonra bir daha hiç dokunmayacağım dedim. Nitekim ki öyle yaptım. İlk defa başıma böyle bir şey geliyor. Saçımı akşam boyadım. O süre zarfında biliyorsunuz ki sınavım var Mayıs ayında, ders çalışıyorum. Çok güzel bir şekilde saçımı boyadım. Geldim masanın başına oturdum. İşte soru çözüyorum. Konu tekrarı yapıyorum. Bana göre 15 dakika falan oldu diye düşünüyorum benim zamanıma göre. Ama gerçek hayattaki zaman
1,5 saat olmuş.
şöyle bir şey yaptığımı hatırlıyorum. Ve o dedim, Saçta boyayı unuttuk biz. Tahta gibi olmuş. Kurumuş boya saçımda. Kafamı nasıl suya soktum bilemiyorum yani.
Saçlarımı yıkıyorum ama böyle buradan inen suyun içerisinde saçlarımı, dökülen saçlarımı, yere düşen saçlarımı da görüyorum bir yandan.
İçler acısıydı gerçekten. Ağladım. Tabii ağladım o süre zarfında. İnşallah diyorum bu dökülenler, düşenler bu keçeşmiş olan saçımdır diye çok dua ettim ama nitekim ki biraz öyle biraz öyle değilmiş. Neyse saçımı yıkadım. Saçıma bir baktım. Buralar kel. Yok, saç yok. <laughs> Yani kel derken şu kadarcık saç kalmış buralarda. Çünkü ben boyamaya şöyle dışından boyayarak başladım. Daha sonra içlerine girdim. İçe girerek boyadım. Şu arada görmüş olduğunuz gibi buraya kadar falan oldukça kısa kaldı saçlarım.
4-5 tane tel tokayla buradan toplamam gerekiyordu. Burada da vardı, bu tarafta da vardı ufak tefek çıkanlar. Onları da toplamam gerekiyordu. Dolayısıyla yaz ayı boyunca saçlarımı hiç sevmediğim için çok zor geçti yani benim için. Çünkü yaz aylarında genelde saçlarımı açık bırakmayı seviyorum. Nemli tutabiliyorum çünkü yaz aylarında. Kışın genelde gördüğünüz gibi bu şekilde oluyor.
Ve geriye kalanda ise bu keçeleşmiş olan oryalli, açıcılı arkadaşlar yine keçeli bir şekilde uçlarda duruyorlar. Şöyle derin bir nefes aldım. Sonra elime makası aldım ve çat çat çat. O keçeşmiş yeri de artık kurtaramayacağım kanaatine vardım. Ve o sinirle nasıl olsa dedim berbat oldu saçlarım. O sinirle o da gitsin, kurtulayım yani tamamen. Temiz bir sayfa açayım kendime.
Çok temiz oldu ama. <laughs>
Benim saçta şöyle bir sıkıntı var. Yani her hafta 7 günde bir ya da 5 günde bir eğer bakım yapıyorsam o düzeni aksatmamam gerekiyor. Aksattığım takdirde tekrar kuru ve o eski cansız, bakımsız haline yeniden dönüyor. Bu da çok can sıkıcı. <laughs>
O kadar bakım yapmamışsınız gibi ısrarla böyle bakımsız gözüküyor.
Neyse efendim. Kısacası başımdan geçenler bunlardı. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Başka bir arkadaşınız da bu arada videoları izlemek istiyorsa aşağıdaki paylaş butonundan diğer sevdiklerinizle de videoları paylaşabilir. Onlara da gönderebilirsiniz gibi hatırlatmalarımı yapayım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.